Merhaba millet, ben Yusuf. Bugün Five Nights at Freddy'nin Into neydi lan? Into the Pit'i oynayacağız. Ulan amına bu oyunda bugün çıktı. Çıktığı gibi satın aldım. Üstüne üstlük videosunu çekiyorum. Ve ve oyun Türkçe. Şimdi böyle hani şimdi O B S ayarlarken bu ekran böyle bir bak arkadan böyle sesler falan, ulan dedim bu oyun kesin dedim beni sıçırtacak. Bunun garantisini verdim. Ve fazla lafı uzatmadan, ha bir de oyunda epilepsiler için sıkıntı oluyor. Hani ona göre izleyen arkadaşları uyarmak istedim. Epilepsi hastalığı olan arkadaşlar lütfen videoyu izlemesin. İzlemeseniz bile sizin düşünmeniz yeter. Şimdi onlara bir hoşça kalın diliyoruz. Ve hala videoda olanlara ise iyi seyirler diyoruz. Başlıyoruz. Dur bir dakika. Yeni oyun. Şimdi ne diyor? Ortam deneyim için ortadaki görüntüyü zar zor görene kadar kaydırıcı ayarlayın. Yeter bu. Zar zor görüyorum zaten böyle iyi. Umarım sesim bir de oyunun sesi iyi gelir. Bir anlatı deneyimi. Dengeli bir deneyim. İkisi birbirinden beter amına koyayım. Dengeli bir deneyim. Bir anlatım deneyimi. Ee bunu deneyim. Ee. Evet. Ee, bu sol üsttekini aldanmayın. Bu oyun yeni çıktığı için herhalde ondan dolayı ön söz. Şimdi arkadaşlar zaten Türkçe olduğu için okumayacağım.
Sanırım altyazının sinematiğin sonuna geldik. Evet, doğru bilmişim. Ama ufak bir sinematik var. Aman koyayım, hamster ölmüş lan. Ha, ölü olanı ölü olduğunu iddia etmişler. İddiaya girmişler. Harbiden de orada. Demek ki bizim yaşadığımız şehir bayağı bir kötü durumda. Ve ailemizin, ailemizin maddi durumu da iyi değil. Bunu anlamış olduk. Ve en ucuz pizza yeri Jeff's Pizza'ya geliyoruz. Oğlumuz yemeğini yesin, dalgasını yapsın. Anladın mı? E işte ondan dolayı. Umarım sesim iyi geliyordur ya. E Şimdi altyazı Türkçe olduğu için okumuyorum. Şimdi İngilizce olsa çevir, az çok çevirmeye çalışırım ama. <laughs> Ne oluyor? Aha. Şimdi babamız babalığını sorgulamaya başladı. Ne yapacak ki amına koyayım? Şimdi var bir işte çalışıyormuş. Galiba gece akşam geliyor. Geç anlamadım. Ne işte fabrikada mı kız? Herhalde aklından geçiyor bunlar. Ha, şu yandakilerin konuşması bu. Aynen. Yandakilerin konuşmasını dinliyoruz. Haydi. Amına koy- oyuna bak ya. Mouse'luk bir şey var mı? Yok. O zaman mouse'u kenara koyuyoruz. Bir dakika. M. Ha. Şimdi ben yemek alanındayım. Oyun full klavyede. Böyle bakalım. Aynen. Büfe yanındaki insanların eski top havuzundan bahsettiğini duydum. Göz atmak ilginç olabilir. bir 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 bir. Evet. Şimdi oyun salonundayız. Mouse'u bir saklayayım şuradan. Tamamdır. Başlayalım bakalım. Özür dilerim. Gene bakmam lazım. Top havuzu yukarıda kalıyor. O zaman bizim buradan çıkmamız lazım. Ee, şimdi iki tane giriş var. Onda da kilitliydi. Ha, top havuzuna direkt çıkamadı. Sahne arkasına giden var. Şimdi bir delilik edip böyle dümdüz gitmek istiyorum. Bu sahnenin burada ne olduğunu çünkü burada hiç gruplar sahne almadı. Oyun beni buraya bile soktu.
Allah. Bu şey paspas dalgası onu hiç kullandığını görmedim falan filan çekiyor. Gitar var yerde burada. Bu su birikintisi burada bir süredir bir şey oynuyor. Umarım ayakkabılarıma sızmaz. Bak arkada Freddy var herhalde. Aha kilitli. Gidelim bakalım. Burada gördük. Oyun hikayeli oyun galiba. Bir de kayıt meselesi var. İyi var hani bölüm bölüm gidebilir bu. Daha Half-Life çekeceğiz. Hey gerçekten varmış. Görünüşü biraz yine ama acaba babam beni gizlenip bir süre kaybolursam, babam beni gizlenip bir süre kaybolursam ne yapar? Belki de unuttuğum gün böyle korkunç bir bırakmak zorunda ders veririm. Oha yerdekilerde bile fizik var. Amına koyayım. Adamlar yapıyor oyunu ya. Böyle oldum var ya. Keşke her atari benzer oyun böyle olsa. Bir de Craft'ın yirmi iki çıksa tamamdır. Ananı sikeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Amına koyayım böyle oyundan korktum ben. Burada bir şey bende gibi görünüyor. Acaba ne olabilir? Acaba nedir amına koyayım? Oğlum kullanmayın diyor ya. Umarım gözlerimi kızarıp iltihaplanmaz. Oha muhabbete bak. Ne oldu? Ha.
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a hidden place where kids and adults delight, where fantasy and fun come to life.
Oha. Nasıl ya?
Our animatronics may be cute and friendly to look at, but remember, they are complex machines and can be dangerous.
Oğlum ne oldu bir anamın?
Please do not get too close to them. Please do not touch their torso, arms, or face.
Baba daha sonra sinema izlememizi söyledi.
Please do not shove anything
Harika, ne izliyoruz? Çocukları dinliyoruz şu anda.
on
Hadi insanlarla bir saniye.
for damage property.
Ses derecesine. Aynen benim sesimi alıyor, tamamdır. Hmm. Çok çocuk var ya. Zaten çocuk parkı burası. Ananı sikeyim. Oğlum ortam var burada, ortam. O robot amına koyayım. Neyin isteyeni kabul edecek? Bayağı canlı buralar ya. Hiç büyük yok mu burada ya? Ha, zaten buralar kapalı. Yo dostum, harika kıyafetli. Daha önce hiç kıyafet görmedim. Böyle kıyafet görmedim. Hayırdır ya? Teşekkür ederim. Mi? Nasıl ya? Ha. Çocuk bize büyücü diyor. <laughs> Biz herhalde uyuyakaldık ha.
Ne oluyor amına koyayım? Has siktir. Bizim başrol yani bu çocuk çok gergin herhalde ya. Endişeli hep. Oğlum bu ne lan burada? Gözü göre göre çıktım. Bakalım. Bir koşmayın. İki bağırmayın. Lan bu kızla göstermesi imkansız. Evet. Daha devam var da. O çocuk makarna ketçaplı pizza mı iğrenç? Pizza zaten ketçaplı olmaz mı? Anası pizza yemedim belli. Anası pizza da mı? Pizza uzmanı diyor herif kendine. Şuna bak, tapıyorlar. Buraya bakabiliyoruz mu? Bakamıyoruz. Oyun salonu nerede ya? Ben... Aa, dolanacağız. Buradan da düz gideceğiz. Burada ne yazıyor? Evet. Aşağıda da bir şey var mı? Etkileşimiz. Freddy, Freddy kim? Nasıl ya? Buraya gelmiyor mu? Ha, bu çocuk her geldiğinde galiba erkenleri geldiği için hani o partiye rastlamıyor yani büyük ihtimal olay odur. Bu çıkış galiba. Aynen. Bu çocuklar Stranger Things'teki çocuklara benziyor ama şu ikisi. Hiç bir pizza roll oynadın mı Oz? Evet, ona benzer bir şey gördüm. Bu Fazbear'in en son en büyük modeli. O yüzden şaşırmadım. Burada otuz özel şeyler var. Fazbear nedir? Vay be dostum sen işte. Ya çocuk pizzası niye gidiyor amına koyayım? Ne diyor? Tamam, amacımız toplarda farkı doğru yuvarlayarak mümkün olduğunca çok sayıda puan kazanmak. Şimdi en yüksek puan yüz. Sonunda topunu uçurarak bir rampa var. Bu yüzden gerçekten hızlı kontrol etmen gerek. Şuna bir bakın. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim ya. Oğlum zor lan. Başarısızlık. E, dur daha yeni başladık. Oğlum tutturuyor lan lavuk. Dur lan. Ay amına. Oğlum hepsi tutturuyor lan bu. Ha.
Hem oynuyorlar hem de aradan sohbet ediyorlar. Tamam, güzel bir atış yapacağım. <laughs> Mükemmeldi. E, inşallah bu oyunu etkilemez. Şimdi oyun bize herhalde bu mekanı gösteriyor. Aslında koşmayın diye uyarmıştı ama. Ne oluyor lan? Yakalanma diyor. Ananı sikim geldi. Saklambaç. Ha. Bir yer bul ve saklan. Dur bakayım ya. Şu lavuk çıkmıştı ya buradan. Aynen giremiyoruz. Gene aynı herhalde. Top havuzuna da girebilir, girebilir miyiz acaba? Nereye saklanayım oğlum? Her yer bir yere çıkıyor amına koyayım. Burası nereye çıkıyor? Aa açıldı. Ha do... Siktir la. Harbi mi diyorsun ama? Yok lan, başka yerler de var. Hayda. Haziran bin dokuz yüz seksen beş mi? Bu gerçekten o film gibi. Bunları diyor saklamam gerek. bin dokuz yüz seksen beş. Aa düştü. Sesim mi geliyor? Ananı...
Ananı sikeyim. Hay ses algılıyor ya bu amına koyayım. O yüzden sessiz kaldım ama. Ha, mikrofonu da kapatmadım bari gerçekliği şey yapsın. Abo ne oluyor lan? Merhaba merhaba. Burada kimse var mı? Mike, Chip. Saçmalık. Bağırmak istemez, çok fazla insan çığlık atıyor. Ses, ses, ses. Aa, oyuna sesim gitmiyor ki. Allah Allah, niye acaba? Ha! Yok, gitmiyor. Ne oluyor abi amına? Dur amına koyayım. Ne oluyor abi? Şimdi biz de... Ha, adımlarımız ses çıkarıyor. Ne oluyor lan? Oğlum bize doğru kaçıyorlar. Ananı sikeyim, tiplere bak. Hayda. Bak bu kapı açık değil de bir girelim bakalım ne olmuş. Ananı sikeyim. Gidecek kadar eşek değilsin herhalde ama. Ben mi kontrol ediyorum? Ha yok. Benim kontrolümde değil. Beni takip etmemi istiyor. Beni takip etmemi mi istiyor? Ha. Ulan oğlum. Kayarlar bunlar bize lan. Yaratığı takip et. Yaratığı takip. Allah Allah. Kafayı yiyeceğim. Abi. Pss, herifin gözleri parlıyor. Yani insan değil yani ya. Da oyunda diyor kendi yaratık diyor ama jumpscare yemeyeyim. Ananı sikeyim. O siktir. Ya refleks abi.
Bu kapı açılmamıştı. Ha, buradan kaçıyoruz. Çocuğa bir şey olursa FaceTime'ı sikerim. Abi ne? Ananı sikeyim. Bana checkpoint'im var olduğunu söyle. Geliyor. Ha, yaratığı takip et diyor. Kafayı yiyeceğim ya. <coughs> Zaten çocuklar ölmüş ama. <coughs> Allah Allah. Burada space anlık. Refleks. Ama var ya. Yazık çocuğa ya. Vallahi üzüldüm amına koyayım ya. Görüyorsun ipneyi. Ses. Sesim gitmiyor, tamam. Onu sikeyim. Hala chip mic diyor ya. What the f- Zaman yolculuğu mu yapıyoruz biz? Jeff. İşte o. Ananı sikeyim. Ben niye jumpscare dedim ama? Oğlum helal lan, babanı kurtarıyorsun ama. Sen delikanlı bir çocuksun. O baba... Ne oldu lan? Tahminimce var ya, ruhunu ona teslim etti bak ben diyorum. Hani... İyi geceler arkadaşlar. Bekle. Ama oyunu mükemmel yapmışlar ya. İpucuya bak amına, gece bir Oswald'un evi. Arkadaşlar. Neyse böyle gidelim. Babama ne yaptınız? Beni nereye götürüyorsunuz? Baban neyi var oğlum? Gözlerim evet.
Yok daha neler ama. Ya oğlum. Bence şizofren olarak yani belki yanlış görüyorsunuzdur. Allah Allah. Arkadaşlar burada bitiriyoruz. Her şey tadında iyidir. İkinci bölüme devam edeceğiz. Bunu kaydetmenin bir yolu var mı? Zaten kaydetmiştir bu tahminimce. Ee, aynen. Büyük ihtimal kaydedilmiştir. Bugünlük bu kadar. İkinci bölüme de ne zaman kafam es yani en yakın zamanda çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ve unutmayın ben sizin YouTuber'ınızım.